Merhabalar canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz hanımefendiler, beyefendiler. Bakacağız şimdi aklımızdaki kişilerin genel güncel enerjileri ne durumda? Genel enerji ne yönde ilerliyor şu anda bir bakalım. Çünkü e, sürekli gün be gün enerjiler değişiyor. Çok güzel zamanlardan geçiyoruz. Hiçbir şey eskisi gibi değil artık. Bakalım sizinkilerdeki değişim oranları nedir? Şöyle bir bakalım. Zihinleriyle yine başlayalım. Kalplerine doğru şöyle bir inelim. Bir de eylemlerine şöyle bir bakalım. Neler söyleyecek sizinkiler? Şöyle bir göreceğiz hep birlikte. Şimdi aklınızdaki kişilere şöyle bir baktığım zaman şöyle bir de yanına kart alalım, desteklesinler. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki çok fazla size dair hayaller kurduğu bir zaman diliminden geçiyor. Yani biraz sizinle alakalı hayaller kurmaya başlamış. Ee, sizinle alakalı gidişat onu bir hayli şu anda endişelendiriyor. Çünkü size çok bağımlı olan ve koşa koşa size gelmeye hazırlık yapan bir aklınızdaki kişi var burada. Çok net söyleyeyim. Aklınızdaki kişiler çünkü size çok bağımlılar. Yeniden aşk duyguları kabarmış. Biraz da cinsel duygular tabii ki ön planda gözüküyor burada. Bilginiz olsun. Şimdi aklınızdaki kişiyle sizin çok güzel bir birlikteliğiniz var. Ya yıllardan beri birbirinizi tanıyorsunuz ya da çok güzel bir geçmiş yaşantı bıraktınız birbirinize. Güzel anılar yaşadınız belki geçmişte. Şimdi zaten aklınızdaki kişi diyor ki ben bir an evvel seninle iletişime geçeceğim. Seninle iletişime geçtikten sonra diyor senin için emek göstermek istiyorum. Çabalayacağım diyor. Sizin için çaba göstermek isteyen bir aklınızdaki kişi var, bilginiz olsun. Ee, burada yepyeni bir sayfa açmaya doğru hazırlanıyor. Sizinle şimdiye kadar kendini geriye çekmiş ama artık geriye çekmek gibi bir niyeti yok. Çok fazla başkalarının aklıyla oturup kalktığı süreçlerden geçmiş. Ama şimdi diyor ki yani ben geleceğim seninle çok güzel bir e, zaman yaşayacağım diyor. Çünkü artık birlikte sizinle birazcık hayattan keyif almak istiyor. Birazcık artık akışına bırakmak istiyor e, bu gidişattaki enerjiyi. Çünkü çok fazla böyle e, gerçekten oturup hani bir fincan çay koyup içmek istiyor ya da bir fincan kahve koyup içmek istiyor. Çünkü diyor ki yani ben artık hayattan tat almak istiyorum. Sen yoktun diyor, benim hayatımda hiçbir tat tuz kalmamıştı diyor. Bunu itiraf ediyor. Yepyeni bir sayfa açacaksınız ama burada çoğunuzun biraz birlik ve beraberlik duygusuna ihtiyacınız var.
Şimdi geçmişte ne olduysa oldu arkadaşlar. Biraz geçmişi geçmişte bırakıp ilerleyen aşamaya doğru, yani ileriye doğru birazcık ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü ben yaptığım birebir özel seanslardan da şunu biliyorum ki geçmiş geçmişte kalırsa çok daha iyi olur. En azından gelecekte güzel bir profil çizmeniz gerekir. Çünkü aklınızdaki kişi size gelecek ama size geldiği andan itibaren de güzel bir ilişki istiyor. Yani böyle başıboş bir ilişki istemiyor. Ayakları yere sağlam basan bir ilişki olsun istiyor bir defa. Her şeyden önemlisi. Sağlam bir ilişki istiyor aklınızdaki kişi sizinle. Şimdiye kadar çok fazla milletin gazıyla oturup kalkmış. Çok fazla el alem ne derci e, davranmış. Ama artık el alemi de geride bırakıp kendi bildiği doğrultuda ilerlemek istiyor. Yani bu ilişki için çaba göstermek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Aklınızdaki kişi şu anda sadece size odaklanmış, mücadele etmek istiyor sizinle alakalı. O yüzden burada kartlar diyor ki ruh halleri hakimiyetine e, çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani aklınızdaki kişi size geri geldiği zaman biraz sizden eylem bekliyor. Yani eylem beklemesi şöyle, hani ona bir adım atmanızı veya bir açık kapı bırakmanızı istiyor. O kapıyı biraz açık görürse gelecek ama o kapı temelli kapandıysa gelmez. Çok net söyleyeyim. Gelmesini istiyorsanız biraz onu kapattığınız kapıları geri yeniden açmanız gerekiyor. Başka türlü bu kişi çünkü gelemez. Birkaç cümle söylesin bakalım neler söylemek istiyor. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki unuturum diye uyudum yine seninle uyandım diyor. Yıkılmak binaya mahsus bir şey değil, sevdiğim insan bir cümleyle yıkılabilir diyor. Hiç kavuşamayacak olmamız sana olan sevgimi değiştirmez, senden vazgeçmemi de gerektirmez. Ya burada bazılarınız şöyle grup ikiye ayrılıyor. Ee, şimdiye kadar zaten ben binlerce tarot seansı danışmanlığı yaptım. Gerçekten hani tarotla çözebileceğimiz kısmı çözdük. Çok güzel geriye dönüşler oldu. Ama şunu tekrar ve tekrar söylüyorum. Aklındaki niye gelmiyor? Biz niye e, uzun zamandan beri böyle bir soğukluk içerisindeyiz? Neden aklımdakiyle böyle hiç olmadığımız zamanlardan geçiyoruz? Hiç bana yapmadığı hal ve hareketleri yapıyor. Bir anda işte iletişimi kesti, koparttı. Bir anda böyle hayatımdan çıktı gitti, ne aradı ne sordu. Belki bir iki yıldan beri, belki daha fazla. Yani bunun altında yatan sebep bazı karmik ilişkiler olması. Zaten tarotla çözebileceğimiz kadarını şimdiye kadar çözdük. Sizlerin de yani dinlediğiniz kadarıyla çözmeniz gereken şeyleri hani anladıysanız, anladığınız kadarıyla zaten kendi problemlerinizi çözdünüz. Ama hala elinden bir şey gelmeyen, söylediğim halde, söylediklerimi yaptığı halde elinden bir şey gelmeyen arkadaşlar varsa onlar da ilişkiyi şifalandırmak zorunda.
Çünkü bazen bir iki taktik değiştirmek çok işe yarar. İlişkinin bambaşka bir yöne doğru ilerlemesine e, sebebiyet verir. Ama bazen de hani sen hal ve hareketlerini ne kadar değiştirirsen değiştir, karşındakiyle hani halletmen gereken e, olaylar bambaşkadır. Geçmişten getirdiğiniz karmik döngüleriniz vardır. Onların şifalanması gerekir arkadaşlar. Yani çok net söylüyorum. Bir sürü tarot danışanı hani oldu şimdiye kadar tanıdığım. Birçoğunu tarotla mesela halledebildik. Çünkü ne yaptığını önceden gördüğümüz için. Ama bazıları e, biz kontrollü yaklaşmamıza rağmen hala bir adım atmadılar veya herhangi bir değişimde bulunmadılar. İlişkiyi ciddi yöne taşımadılar. İşte o zaman da mecburi ilişki şifası gerekiyor. Yani siz ne yaparsanız yapın. O ilişki şifalanmadığı müddetçe aklınızdaki kişiler gelir gelir gider, sorun yaşarsınız. Ve süreç e, uzar. Sürecin hızlanması için aklınızdaki kişi gelmiyorsa, bir anda bambaşka biri olduysa ilişkinin şifalanmaya ihtiyacı var demektir. Çok net söyleyeyim. Ama zaten gelenler şimdiye kadar tarotta hani baktığımız gördüğümüz kadarıyla zaten gelenler geldi. Çünkü tarot da bir enerjidir. Siz burada her açılım yaptığınızda aklınızdaki kişiyi yeniden e, kendinize bir cezbetmiş olursunuz. Yani şöyle bir şey, kötü değil aslında. Yani sizi düşünmesini sağlarsınız. Çünkü o kişinin aurasına, enerjisine girdiğiniz için. Ama onun dışında da bazen ne kadar enerjisine girerseniz girin, o ilişkide hiçbir şey yapamazsınız. O kişi bir adım atmaz, aramaz, sormaz. İşte o zamanlarda ilişkinin şifalandırılmaya ihtiyacı var. Mesela bazı danışanlar geliyor, İlişki ölmüş, bitmiş, gitmiş. Ondan sonra diyor ki ya işte aklımdakiyle ilişki şifası istiyorum. Aslında daha evvelinden yapmanız gerekiyor. Hiç şimdiye kadar olmadığı gibi, hiç yaşamadığınız gibi size davranıyorsa orada negatif enerjilerle aklınızdaki kişinin aklını yıkamışlardır. Orada işte o yüzden ilişki şifası iyi gelir hepinize. Ama onun dışında mesela normal bir akış var, normal bir gidişat var. Orada hani bir takım problemleri görüp önceden tabii ki e, önüne geçebilirsiniz. Bunlar güzeldir. Yani her halükarda güzeldir ama tabii ki şuna dikkat edin. Çalıştığınız insanlar kim? Yani birlikte iş yaptığınız insanlara çok dikkat edin. Çünkü e, ya ilişkinizi batırır ya da artık farklı bir boyuta taşır. Şimdi aklınızdaki kişilerde de böyle karmik olaylar epey bir hayli olmuş. Negatif enerjilerin tesiri altında kalmış. Çok net söylüyor bunu. O yüzden diyor ya yıkılmak binaya mahsus bir şey değil, sevdiğim insan bir cümleyle yıkılabilir. O yüzden diyor ya unuturum diye uyudum, yine seninle uyandım. Ondan sonra diyor ya hiç kavuşamayacak olmamız sana olan sevgimi değiştirmez, senden vazgeçmemi de gerektirmez. Tutarsız bir cümle bu. Yani bu üç cümlenin üçü de çok tutarsız. Bir yanı diyor seni unutamadım. Bir yanı diyor yani her insan yıkılabilir. Sanki normalmiş gibi normalleştirmeye çalışıyor. Diğer taraftan hiç kavuşamayacak olmamız diyor sana olan sevgimi değiştirmez. E, seviyorsun, kavuşamıyorsun. Bu ne yaman çelişki. Hani kavuşamayacaksan sevmekten vazgeç var. Yok, onu da yapmıyor.
Yani burada şu devreye giriyor. Aklınızdaki kişiler negatif enerji tesiri altındalar. O yüzden de ilişki şifalandırması olmadığı müddetçe aklınızdaki kişiler gelmez. İstediğiniz yerlerden istediğiniz seansları alabilirsiniz. Ama e, şunu unutmayın. Çalıştığınız insanların burada size gösterdiği rehberlik, açtığı yollar çok önemli. Çünkü e, o kadar derin olaylar var ki mesela ben de birçok danışanımda hani karşılaştım. Çok değişik değişik olaylar var. İşin içinden çıkamayacağınız, çözemeyeceğiniz, aklınızın hayalinizin almayacağı olaylar, durumlar söz konusu. Çünkü bu aranıza giren üçüncü kişiler aklınızdaki kişileri çoğu zaman büyülerle etkisi altına aldıkları için aklınızdaki kişiler sizden bir anda soğuyorlar. Sanki böyle kılıçla, bıçakla kesmişsin gibi bir anda bir soğukluk giriyor. Ondan sonra uzunca bir müddet aramıyorlar, sormuyorlar. En azından eskiden sizi takip eden, hani böyle stalk yapan, hani böyle WhatsApp'ta çevrim içi misin, ne yapıyorsun veya koyduğunuz, paylaştığınız fotoğrafları sürekli hani gözlemleyen, bakan veya beğenen insan bir anda sizinle alakalı hiçbir şey yapmaz hale geliyor. İşte o zaman şunu bilin ki negatif enerji tesiri altındadır bu kişi. O zaman ilişki şifası gerekir. Ha, onun dışında baktığınız mesela her şey yolunda, o zaman ihtiyaç belki duymayabilirsiniz. Ama yine karmik bir olay varsa en sonu zaten ilişki yine bir çıkmaza doğru, bir kısır döngüye doğru girer. Yani ilişkinizde içinize sinmeyen şeyler varsa ilişki şifası yapmanız çok önemli. Biz istediğimiz kadar tarot bakalım, sabaha kadar da tarot baksak, burada aklınızdaki kişiyle ilişkiniz şifalanmadığı müddetçe boş. Çok net söylüyorum çünkü aklınızdaki kişi diyor ki merkez kartta veriyor yani. Şeytan kartını veriyor. Yani şeytani şeyler var. Karanlık enerjilerin tesiri var burada aklınızdaki kişiye. Bakın. Yani iki kişi burada aslında birbirinize çok bağlısınız. Ama yani burada hani zincirler var. İstese bu iki kişi mesela bu zincirden çıkıp gidebilir. Ama gitmiyor. Niye? Çünkü ikisinin de gözü körlenmiş böyle. Hani gözüne bir e, perde inmiş ikisinde. Çünkü bu negatif karanlık enerjiden dolayı. İkisi de ne yöne gideceğini bilmiyor, ne yapacağını bilmiyor. Aslında isteseler şuradaki zinciri çıkarıp hani kendi yollarına bakabilirler ama bu karanlık negatif enerjiler, büyüler maalesef sizin bambaşka taraflara bakmanıza, yanlış yöne gitmenize, zaman kaybetmenize sebebiyet veriyor. Çok net. Aklınızdaki kişi size gelir gelmez değil. Ama yani birazcık erkenden olaylara müdahale etmeniz her zaman için daha iyidir. Hani diyor ya, erken teşhis hayat kurtarır, o hesap. Buna çok dikkat edin. Nasıl ki hani bir hastalığınız varken doktora geç gittiğinizde hani zorluk çekiyorsanız, hani doktor diyorsa hastalığın ilerledi, niye önce gelmedin, niye kontrollerini yaptırmadın? Bu da öyle bir şey. Ruhsal düzlemde de auranızda sorunlar var mı? Ne yaşıyorsunuz? Bunlara çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Yani bunlara dikkat ederseniz ilişkiniz zaten yolunda gider. Ama bunlara dikkat etmediğiniz müddetçe ilişkinizde sürekli sorunlar yaşarsınız. Yani çıkmaza girmenizin, bu kadar gelgit yaşamanızın sebebi bu aklınızdaki kişi tutarsız, dikkat ettiyseniz. Bir yanı diyor unuttum, unutmak istedim. Bir yanı diyor geri gelmek istiyorum. Bir yanı diyor yani sana kavuşamasam da seni seviyorum. E kavuşamayacaksan niye seviyorsun? Vazgeçersin değil mi? Bu yok, vazgeçmiyor da. Vazgeçmiyor, vazgeçemiyor çünkü negatif enerji de yapsalar, karanlık da yapsalar bu kişi yine sizi unutamıyor maalesef. Unutamadığı için de böyle siz onda böyle çok derin bir yara, yara olarak kalıyorsunuz yani. Sanki böyle bir hani onun yarası gibi. Böyle sanki e, yarım kalan bir ilişki gibi sürekli bir yerlerde bekliyorsunuz ama yani o ilişki de yarım kalmış. Hani çürümeye yüz tutmuş artık. Çürümeye bırakılan bir ilişki var. Aklınızdaki kişi diyor ki hala ben orayı beslemek istiyorum. Hala oraya işte sevgi gönderiyorum, seviyorum, değer veriyorum. Bitmiş gitmiş, çürümüş tanesini sen seviyorsun, ilgi destek veriyorsun. Aklınızdaki kişi bir yanda size uzaklaşırken bir yandan da orayı sevgisiyle hani beslemeye devam ediyor. Düşüncesiyle beslemeye devam ediyor. Hani ruhsal boyutta orayı sürekli besliyor. Besliyor ama altı yok üstü yok. Yani sen emek vereceksen bir şeyin peşinden gidersin. Emek vermeyeceksen bu kadar bir şeylerin peşinden gitmene gerek yoktur. Aklınızdaki kişiler boşu boşuna böyle bir kısır döngünün ortasına saplanıp kalmışlar. Çok net söyleyeyim. Yani burada kartlar aslında çok olumlu, çok güzel. Ama aklınızdaki kişi bir yana diyor çaba göstereceğim, bir yana diyor aman boş ver vazgeçtim. Bir yanı gelmek istiyor, bir yanı diyor ki aman gelirsem işte ne olur ki zamana bırakayım. Hani su akar yolunu bulur. Yani öyle bir ikilem var ki burada. Aslında kartlar çok güzel. Yepyeni bir sayfa açmak istemiş. Güzel yani güneş arkasına almış. Yani güzel kararlı başlamış. Ondan sonra fos. Gene geriye çekiliyor. Ee, ondan sonra gene böyle zamana bırakıyor. Yani e, bir türlü böyle olgunlaşam, yani olgunlaşmıyor. Olgunlaşma yoluna doğru ilerlemiyor. Yani ilişki hep böyle toy kalıyor. İşte bu da size çok zarar verir, zaman kaybettirir. Bir de Rumi'ye soralım bakalım o ne söyleyecek. Kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir demiş. Bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel demiş. Yarın deme nice yarınlar geçti gitti. Yani aklınızdaki kişi diyor ki aman yarın yaparım. Yola çıkmış, geri dönmüş. Tam gelecek, vazgeçmiş. Arayacak, vazgeçiyor. Yazıyor, siliyor.
Yani çok böyle ikilem bir çelişki var yani burada kolektifte büyük bir tutarsızlık, büyük bir kararsızlık var. Ama bu da şeytani karanlık enerjilerden kaynaklı. O yüzden ilişkinin şifalanması şart. Bu şifalanma olmadığı müddetçe bu kişi hep güzel, ciddi başlıyor bu ilişkiyi kurtarmak için çaba gösteriyor ama ondan sonra geriye çekiliyor. Yarım kalıyor her şey. İlişki şifalanmadığından kaynaklı arkadaşlar. O yüzden aklınızdaki kişiye yani kızamıyorum çünkü karanlığın etkisi altında. Şeytani şeyler yapılmış burada. O yüzden diyor ki gelemiyorum. O yüzden diyor geriye çekiliyorum. O yüzden her şeyi yarım bırakıyorum. O yüzden her şeyi senden bekliyorum diyor. Yani enerjisi çok net. Yine de bir olası geleceğe bakalım. Ortak yakın gelecekte bakayım sizi ne bekler. Bakalım neler söyleyecek aklınızdaki kişi. Şimdi ortak yakın gelecekte de aklınızdaki kişiler şunları söylüyor. Bir sayfa kapanıp yepyeni bir sayfa açacakmış ilerleyen aşamada. Aklınızdaki kişi çünkü böyle söyledi bize. Ee, sizin için yeniden çaba göstermek, sağlam bir şekilde gelmek, tuttuğunu koparmak istiyor. Çünkü sizi kaybetmeyi göze alamıyor. Sizler zaten e, bu ilişkide çok netsiniz. Diyorsunuz ki ben bu ilişkinin adı konmadığı müddetçe, bu ilişki ciddiyete gitmediği müddetçe senin aşkından da ölsem diyorsunuz. Yine de gelmem, yine de gelmem, yine de sana adım atmam, yine de aramam, sormam. Hani siz aklınızdaki kişiye diyorsunuz ki illa sen benim için çabalayacaksın. Sen benim için çaba göstermezsen ben de senin için hiçbir şey yapmam diyor. Yani diyorsunuz yani sizler. O da diyor ki yani tamam ben e, arada bir üçüncü kişi var. Çok ihanet ettim. Çok böyle seni ikilemde bıraktım. Ama diyor bu defa sağlam gelmek istiyorum dediği bir olay var. Hani elle tutulur gözle görülür sağlam bir şekilde size gelmek istiyormuş ama daha zamanı varmış. Hala bekliyor, hala bekliyor, hala bekliyor. O da dediğim gibi negatif enerjiden. İlişki şifalanmadığı müddetçe beklersiniz. Bekleme modunda kalırsınız öyle. Yani iki geri bir ileri olursunuz. Gelir gider. Arar, ondan sonra iki gün sonra vazgeçer. İlişkinin şifalanması çok önemli arkadaşlar. Aklınızdaki kişi çünkü bakın hala bekleme modunda. Yani bugün ne yapıyor derseniz, hani bugünkü enerjisinde gelecek için de böyle bir bekleme enerjisinde. Tamam diyor, ben sana sağlam geleceğim. Okey diyor. Yani senin istediğini yapacağım. Sana senin istediğini vereceğim. Ne zaman diyorum? E, bekle biraz. Yani şey yalan söylediğinden bekle demiyor. Yani e, şu anda bir karar verme aşamasında. Çünkü çok haksızlıklar yapılmış. Artık hayattan keyif almak istiyor. Kendi yaptığı olaylara karşı kızgın. Ama ileride diyor azıcık daha bekle. Yani ne kadar bir süreç var burada derseniz, ne kadar daha bekleyeyim derseniz, Hani bir dörtlü vade var. Bir dörtlü vakitler daha beklemeniz gerekiyor. Bir dört vakit kadar daha bekletecekmişsiniz. Yani bugünkü enerjisinde diyor ki bir dört vakit kadar daha beklesen. Sen bekle diyor, ben geliyorum. Peki Rumi ilerleyen aşamada bu ne yapar? Böyle beklemeye devam mı eder yoksa gelebilecek o gücü bulabilir mi? Sebat, gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Sebat eşittir sabır yani. Hala sabır edecekmiş. Bekleyen derviş artık bilmiyorum. Sabır ede ede herhalde gidermiş yani en sonunda. Yani o hesap oldu. Hala sabır, hala sabır. Çok net söyleyeyim, aklınızdaki kişiler bugün ne yapıyor derseniz, maalesef ve maalesef o karanlık enerjinin etkisi altında olduğu için hala bekleme modunda. Hani telefonu böyle e, bir aradığı zaman beklemeye alırsınız ya. Hani mesela daha önemli bir telefon vardır. Hemen öteki sıradakini beklemeye alırsınız. Dur dersiniz, hani ben birazdan sana döneceğim. Sizinki de öyle yapmış. Daha önemli kişileri şimdi şu an onlarla ilgilenmiş. Onları öne almış. Sizi de biraz bekleme moduna almış. Siz biraz daha bekleyecekmişsiniz. Yani bugünkü enerjisi sebat dedi yani. Rumi de diyor ki gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Sen aslan olsan önce kendini fethedersin. Şu sabırdan çıkarsın, artık eyleme geçersin diyor. E sizinki ne yapıyor? Hala diyor ben sebat edeceğim, hala sabır edeceğim. Sabır et de yani kuru kuruya da ettiğin sabrın bir manası yok. Yani sabır etmekten ziyade bu saatten sonra aslında harekete geçmesi gerekiyor. O ne yapıyor? Sabır ediyormuş. Çünkü burada da hani enerji başlamış, adım atmış aslında. Yani siz zannetmeyin yalan söylüyor. Hayır, gerçekten adım atmış. Ondan sonra yarım bırakmış. Niye derseniz uyanıklığından. Yine kafasının içinde kırk tane tilki döndüğü için, kırk tilkinin de kuyruğunun hiçbiri birbirine değmediği için kendi yazıyor, kendi çiziyor, kendi oynuyor böyle. Yani kısır bir döngü var. Bugün ne yapıyor derseniz aklınızdaki kişi maalesef biraz bekleme modunda ilerliyor. O yüzden yani aklınızdaki kişilerin modu bugün bu şekildeydi. Bilginiz olsun. Hani gelecekte diyor ben bir sayfayı kapatacağım. Bunu istiyor ama yapabilir mi derseniz? Yapacak. Yapacak da yalnız e, biraz aklı beş karış havada maalesef. Çünkü niye biliyor musunuz? O negatif enerjilerle şu anda boğuştuğu için, bir de o negatif enerjiyi yapan insanlarla hala boğuştuğu için aklınızdaki kişi yani o negatif enerjinin tesirinden çıkamıyor. Çıksa zaten hemen başlamış, yarıda kalmış. O negatif enerji onu öyle bir sarıp sarmalamış ki garibim size gelememiş maalesef. Gelmek için yola çıkmış, yarım kalmış her şey. Elinde değil. O karanlık enerji, o negatif enerjiler, büyüler ona maalesef engel oluyor. Size gelmek istediği halde gelemeyen bir aklınızdaki kişi var. Çok net söyleyeyim.
Hani gelse bile gelir kısa anlık çözümler sunar. Ondan sonra hop gene e, renk atar sizinkisi. üç yüz altmış beş derece gene dersiniz aa bu dönmüş. Gelmesen iyiydi dersiniz. Çünkü şimdi gelse bile yani geçici bir çözümle gelecek. Ayakları yere sağlam basan bir çözümle gelmiyor. Hani bırakın, hani bir gün gelirse sağlam gelsin. Ya da ilişkiyi şifalandırın daha erken gelsin. Yani başka türlü aklınızdaki kişi sebat kartını verdi Rumi bile, sabır edecekmiş. Hani ileride diyor evet sana bir gün ciddi geleceğim de ama ne zaman olduğunu Allah bilir artık. O konuda pek fazla yorum yapmak istemiyorum. Çünkü burada hani gelsem bile şimdi geçici çözümler sunarım dedi. Sağlam adımlarla şu anda geldiğini ben görmedim. Çünkü hala karanlığı yapan kişilerle ve karanlık enerjilerle boğuşum halinde. Yani savaş veriyor orada. Yani oradaki o karanlık enerjiyle savaşıyor. O karanlık enerjiyi yaptıran kişilerle savaşıyor. O kadar başı böyle hani dolu ki, o kadar başı belada ki size gelecek zamanı yok maalesef. Size gelecek enerjisi kalmamış. Tükenmiş bu kişi zaten. Hani o yüzden şimdi gelse bile e, yani aklı beş karış havada görebilirsiniz. Gelse bile yan çizebilir. O da dediğim gibi yani bilinçli yan çizmiyor. Elinde olmayan sebeplerden dolayı birazcık böyle boşlayabilir. Birazcık böyle e, ayakları yere sağlam basmayabilir. Yani bilginiz olsun diye söylüyorum. Bugünkü açılım bu şekildeydi. Yani kolektif enerji şu an bu durumda, bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.